Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine BİM Market'teyim. BİM Market'e şu sıralar çok güzel çiçekler gelmeye devam ediyor. Atatürk çiçekleri gelmiş böyle kıpkırmızı renkleriyle çok güzel. Yanında marginatalar var. Hemen yanında geçen haftadan kalan yuka çiçekleri var ve diğer kalan çiçekler var. Fiyatları da şöyle altlarında var arkadaşlar. Hemen alt rafta kasımpatılar gelmiş. Rengarenk cıvıl cıvıl. Onların fiyatı da elli lira. Bakın şöyle sarı kırmızı renk var. Bordo var, sarı var, pembe var. Almak isteyenler, ilgilenenler, çiçek severler kaçırmasın arkadaşlar. Market sonrası evdeyim arkadaşlar. Epey zamandır küpe çiçeklerimi çekmemiştim. Onları çekmek istedim sizler için. Yaklaşık on beş yirmi gün önce içeriye aldım. E, çünkü biliyorsunuz söylemiştim daha önce de kar yağdı buraya, Bolu'ya ve eksilerdeyiz. E, geceleri e, eksilere görüyoruz artık. O yüzden bunları da dondan zarar görmesin, soğuktan zarar görmesin. Henüz don olmadı ama kırağı yağıyor, soğuk oluyor artık. Zarar görmesin diye e, içeriye aldım. Küpe çiçekleri serini seviyor ama e, yine de bu kadar da soğuğa dayanamaz diye riske atmak istemedim. İçeriye aldım. Böyle e, hafif güneş görebileceği bir yere konumlandırdım. Ama hemen böyle görüyorsunuz. E, şöyle bakın, diplerinde hemen böcek olmuş. Çiçek saplarında e, kapalı ortamı hiç sevmiyor küpe çiçekleri. on beş yirmi gün oldum içeriye alalı ama hemen çiçeklenmiş. Çiçeklenmiş diyorum, bitlenmiş. O yüzden e, videodan sonra hemen bunlara ilaç yapacağım arkadaşlar. Ama şöyle bir genel olarak göstereyim. Maşallah her tarafı tomurcuk görüyorsunuz. Bu beyaz küpem sonradan canlandı. Sıcaklarda bayağı salmıştı kendisini. Biraz da tabii şimdi iç ortama aldığım için e, buraya alışana kadar biraz çiçek döktü, tomurcuk döktü. Ama şu anda iyi görünüyor böceklenmesi dışında. Ona da söylediğim gibi ilaç e, kullanacağım. Zirai ilaç yapacağım. Hemen yanında böyle bir küpem var. Güneşten de pek görünmüyor ama onun da tek tük de olsa çiçekleri var. İnşallah burada güzel güzel gelişirler. Kışı geçirirler. Bu odada e, kalorifer yanmıyor. Serin bir oda. Ama e, buradan güneşten yeterli sıcağı alacaklardır.
Bu küpem e, bir gelişemedi arkadaşlar. Geçen yıl almıştım. Bunda katlı çok güzel bir küpeydi ama maalesef şöyle çiçekleri var ama e, hiç de iç açıcı görünmüyor durumu. Şurada bir minyatür küpe daha var. Şöyle bakın. Minik minik çiçekleri var. Bakar mısınız? Çok küçük bunun e, çiçekleri. İçi mor, dışı pembe. Onda gördüğünüz üzere bir sürü tomurcuğu geliyor. Bunlar hala kendilerine gelemedi. Burada da böyle kocaman katlı özel tür bir küpem var. O da yeni yeni içeriye aldıktan sonra filiz vermeye başladı. İnşallah o da yakın zamanda toparlanır. Hemen şöyle salona gelmişken salondaki bir başka çiçeğimi göstereyim. Yılbaşı çiçeğimi böyle buraya konumlandırdım. Geçen yıl e, balkondaydı. Balkonda bir kısmı zarar gördü. O yüzden daha havaları iyice soğumadan buraya aldım. Uçlarında bir sürü tomurcuk var. İnşallah onun da açtığını görürüz hep beraber. Hemen mutfak tarafına geçtim. Mutfağı böyle masanın üzerine yedeklediğim e, sardunyaları koydum. Yaprak sarartmaları başladı, sararmaları başladı. Normal arkadaşlar, e, o yaprakları, sararan yaprakları toplayabilirsiniz, alabilirsiniz ama inşallah tutacaklardır diye düşünüyorum. Şöyle bunları da tazeledim arkadaşlar. Yaprak güzellerimi hep kestim, budadım. Onları da tazeledim. Onlar da böyle yeni yeni tutmaya başlıyorlar inşallah. Şurada barış çiçeğimi de aldım tabii ki. O da soğuğa dayanamıyor. Çilli begonyam yer değişikliği yapınca çiçeklerini döktü. Ama gayet güzel görünüyor. Bakın yeni yapraklar çıkarıyor. Şu gördüğünüz açık yeşil olanlar yeni çıkardığı yapraklar. Paşa kılıcım var böyle burada. Melek kanadım var. Pembe telgraf, uyku çiçeğim. Bakın size burada ne göstereceğim arkadaşlar. E, hatırlayanlar vardır. Böyle yaprak koymuştum. Begonya yaprağı, sarı yumrulu begonya yaprağı. Onu suda köklendirmiştim. Daha sonra toprağa diktim. Ee, bir arkadaş ben toprağa diktim ama yavru vermedi dedi. Gördüğünüz gibi çok güzel yavru verdi. Ee, ben şimdi bu yaprağı keseceğim ki Bütün gücü bu filize gitsin. Bakın çok güzel bir şekilde filizlendi. İnşallah e, yumrusu da oluşur. Bahara böyle çiçek açtığında görebiliriz onun da. Hemen şöyle burada yine yapraktan ürettiğim, rengini de bilmediğim e, bir menekşe var arkadaşlar. Yanına da özel tür bir e, dikenler tacı çeliği diktim ama onu köklendirmedim. Normalde diğerlerini suda köklendirdim. Bunu direkt diktim ama ne kurudu ne yeşerdi. Öyle duruyor. Bakalım dursun biraz daha. Ve tabii ki kohleralarımı da aldım içeriye arkadaşlar. Şöyle perde arkası bir güneşe koydum. Çiçek açmaya devam ediyor da. Arkada da anaç olan kohleram var. Onu da temizledim. Alt dalları e, bayağı kötü olmuştu, yaprakları. Onları temizledim. Aslında saksısı değişecek arkadaşlar. E, dibi tamamen rizom dolu. Saksısı değişip onlar tek tek ayıklanacak ama artık bahara kalsın. Şimdi yapmayacağım. Buraya da vinkamı aldım. Vinka çok kötü olmuştu. Ee, kapalı balkonda fazla da güneş görmüyordu. Bakalım e, üstlerini de budadım. İnşallah yeşerir. Şöyle boş kalan yerlerine de sakız sardunyanın, sardunyaların fidelerinden diktim. Yine son olarak dışarıdaki kaktüs ve sukulentlerimle videoyu bitireyim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz üzere. Şimdiki soğuklara dayanıyor bunlar. Şimdilik sıkıntı yok. Biraz daha dışarıda kalabilirler. Daha sonrasında bunları da içeriye alacağım inşallah. Bir sonraki videoda görüşmek üzere inşallah arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun. Bolu'dan sevgiler, selamlar hepinize.